Jinsei kolye nanoteknoloji üretilmiş. Kullanan insanların vücut direncinin artmasına, yorgunluk ve stresin giderilmesine yardımcı olan bir kolyedir. Jinsei kolyenin üç tane modeli var. Gümüş, titanyum ve altın. Bir ay içerisinde kullanıp iade edebilirsiniz. Yani memnun kalmadığınız zaman da. Şimdi size üç tane test göstereceğiz. İnsanda, insanların üstünde nasıl etki yaptığını denge, basınç ve esneklik testiyle size önce Jinsei kolyesiz, daha sonra kolyeyle. Bakın bu bir basınç testi. Hanımefendinin kaç kiloda yıkıldığına bakarsanız. Şimdi kolyeyle yapıyoruz aynı testi. Kaç kiloda yıkılmıyor? Gördüğünüz gibi seksen yedi kiloya, seksen sekiz, doksan kiloya çıktık. Ama yıkılmadı. Şimdi de bir denge testi yapıyoruz. Ben sadece dirseğinden bir baskı uyguluyorum.
Allah Allah.
Yıkılıyor. Bakın şimdi. Baskı uyguluyorum. Gördüğünüz gibi yıkılmıyor.
Allah Allah.
Şimdi de bir denge testi kolyeyle yapıyoruz. Ben aynı yerde duruyorum sabit bir şekilde. Bakın kol daha ileriye doğru gitmeye başladı.
Allah Allah. Öpeceğim sizi beyefendi var ya yani. Dayanamayacağım, öpeceğim sizi de öpeceğim. Mucizeyi konuşuyormuş. Jinsei Life Power. Bunu takıyorsunuz. Ne sağlık problemi ne psikolojik sorun, hiçbir şey kalmıyor efendim. Jinsei Life Power. Dünya bu mucizeyi konuşuyormuş efendim. Takıyorsunuz hayatınız.